Merhabalar, hoş geldiniz. Sizi tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, Songül ben. Songül Nayman. Sağlık sektöründeyim. Plastik cerrahi, ameliyathane hemşireliği, medikal estetikle yirmi iki senedir ilgileniyorum. Aynı zamanda kendi yerimde yine hizmete devam ediyorum. Daha önce e, belli başlı profesörlerle, medikal estetik e, hekimleriyle görüştük, konuştuk, çalıştık. Artık kendi yerimdeyim. New Plastic Workshop olarak da hizmet vermekteyim.
Ee, peki Songül Hanım, son dönemde medikal estetikte en çok e, talep gören uygulamalar neler? E, neden bu kadar medikal estetik popüler oldu?
Popülerliğini kalıcı olması etkisinden kazanıyor. Çünkü yaptığımız işlemlerin onların üzerine bıraktığı mutluluk devamlılığını getirdi. Yani üç günlük, dört günlük anlık bir etki değil, yıllarca onlarda e, yüzlerindeki mutluluğu, yorgun ifadeyi aldığımız sonuçlar almaya başladık.
Ee, insanlar artık daha doğal sonuçlar istiyor. Ee, doğal sonuçlar istiyoruz derken neyi kastediyoruz?
Yani insanların ne yaptırmış değil de ne kadar e, sağlıklı gözüküyorsun noktasına geldi iş. Çünkü estetikle, yani plastik cerrahiyle medikal estetiği karıştırmaya başladık. Plastik cerrah bütün değişim ama medikal estetik ufak ufak dokunuşlar.
Peki medikal estetikte e, en sık yapılan hatalar mı diyeyim ya da e, doğru bilinen yanlışlar neler?
E, bu hastadan da ve doktordan da geçiyor. Hasta ne istediğini bilmeli, nasıl bir görünüş istediğini anlatmalı, nasıl mutlu olacağını anlatmalı. Hekimlerimiz de doğru doz, doz, doğru ilaç.
Peki her uygulama herkes için e, uygun mu?
Hayır değil. Herkesin cilt yapısı nasıl farklıysa uygulamada farklı olacaktır.
E, peki e, hastaların en çok yaptığı hatalar neler? Uygulama öncesi ya da sonrasında nelere aslında dikkat edilmesi gerekiyor?
Günlük yaşam tarzlarına, bu sadece bizle bitmiyor. Onların yeme alışkanlıkları, sosyal hayatları, e, sadece bir dokunuş değil, bir yaşam tarzı haline gelmesi lazım. Diyetisyenlerin dediği gibi biz söyleriz, onlar uygular. Ama bu kural değil, yaşam tarzına gelmesi lazım.
Evet. Ee, şimdi hemen e, botoksu soracağım. Botoks artık e, sadece kırışıklık için de değil, e, tedavi amaçlı da kullanılıyor. Hem yüzde hem e, cilt genelinde. E, bu konuda ne düşünüyorsun?
Geçmiş alanda da zaten böyleydi. İlk çıkma sebebi de buydu. Sağlıkta kullanılıyordu ve tıpta çok çok iyi sonuçlar için kullanılıyordu. Bu ne? Ee, özellikle göz seyirmesinde çok alanda kullanılan bir şeydi. Bizde tıba geçmesinden medikal estetiğe geçiş süreci de böyle. İlk tıptan, sağlıktan, sağlık sorunlarını hallediyordu. Yani biz botoksla yeni tanışmadık. Yıllardır zaten vardı. Medikal estetikte de doğru yerde ne istiyorsak o bölgede kullanmamız gerekiyor. Maseter mesela çok önemliydi. Hastalar dişlerini sıkmaktan sabah uyandıklarında Baş ağrısı şikayetleri geliyordu. Bunu çözdük. Bunu dondurduk, durduruldu. Diş sıkma hayal. Artık hayal oldu. Migren çok büyük bir sorundu tüm insanların üzerinde. Bütün hayatlarını, sosyal hayatlarını hepsini kapatıp bir e, döneme geçiyordu. Bir oda, karanlık bir oda geçme serüveni vardı. Artık botokstan dolayı zaten kullanılıyordu. Daha da insanlar bilinçlendi. Yani sağlığımızda da botoks var, güzelliğimizde de var. Her alanda var.
Her alanda var. Ee, peki e, sizin gözünüzde başarılı bir estetik uygulama nasıl olmalı?
Doğru hasta, doğru doz.
Peki e, botoksun ifade dondurduğu doğru mu? Yani botoksla ilgili aslında hala birçok kesimin korkuları da var.
Evet, bize de geliyor. İlk sordukları sorulardan biri de bu. Fakat öyle değil. Dediğimiz gibi yani uygulama hasta doğru doz, ne istediğini bilmeli. Çünkü kendi istediğini bilen, ben doğal bir botoks istediğimizde biz dozu daha azaltıp onun sosyal hayatta kimsenin soramayacağı bir freshliğe getiriyoruz. Sana ne oldu? Çok düzgün, çok sağlıklı ve yorgun değilsin. Bu cümlelerin arkasındaki doz ufak ufak, minik dokunuşlar.
Hemen ikinci bir bomba dolguya geliyorum. Ee, artık dolgular da çok yaygınlaştı e, yüz gençleştirmede. E, doğru dolgu yapıldıktan sonra yüzün oranları nasıl korunmalı? Aslında doğru dolgu nedir?
Doğru dolgu bizim kendi istediğimiz onlara değil, bizim bakış açımıza izin vermeleri lazım. Çünkü kendileri bazen doğal derken daha fazlasını istiyorlar. Biz asimetriye uygun bir doz ayarlarsak daha mutlu çıkıyorlar buradan. Sonrasında dikkat etmesi gereken noktalarda e, masaj yaparken cildi yormamaları lazım. Tampon şeklinde kremlerimiz sürülmeli. Yine kaldığı yerden devam etmeli cilt bakımları. Nemlendirme, masaj teknikleri, lenf masajları, kendileri de bununla eşlik ederlerse asimetri kalmıyor.
Peki e, doğru dolgu ile yanlış dolgu arasındaki fark ne?
Bu tamamen yapan kişiyle alakalı. E, fazla dolgu oldu mu azı karar, çoğu zarardır.
E, sosyal medyanın estetik tercihleri üzerindeki etkisini nasıl değerlendiriyorsunuz? Herkeste böyle bir kusursuz güzellik anlayışı oldu ya filtrelerden dolayı.
Zaten ona gittiği için olay, e, insanların yüzleri sokakta dolaştığımızda bu ne yapmışa döndü. Bence bu ne yapmıştan çıkmalıyız. Sosyal medya bence bir görüntü kirliliği. Bu açıdan, filtreler açısından. Aslında bize bıraksalar biz o doğallığı, o yüzlerindeki freshliği onlara zaten veriyoruz ve mutlular. Çoğu insan zaten bunu çözdü. Artık doğru estetik, doğru bakım, doğru medikal estetik ve yeme içmeleriyle beraber filtreye gerek kalmadı.
Evet. Peki medikal estetik yaşlanmayı durdurur mu yoksa sadece süreci e, daha sağlıklı bir hale getirip yavaşlatır mı?
Bence durdurur. Çünkü siz kendinizi severseniz cildinize de iyi bakacaksınız. Cildinize iyi bakacaksanız da bize geleceksiniz. O yüzden durdurur.
Durdurur.
Peki iki bin yirmi beş yılındayız, iki bin yirmi altıya gireceğiz. E, yeni trendler var mı dünyada da popüler olan, bize gelen gelmeyen, gelecek olan?
Bize, bize gelecek olan vardır mutlaka. Hiçbir zaman bitmeyecek. Hep üretilecek. Yani yeni sektörde, yeni yeni dünyada bunlar hepsi üretilecek. Yeni yöntemler, yeni teknikler. Şu değişmeyecek. Ben ne olmak istiyorum? Hangi yaşın güzeliyim? Ya da kendi yaşımın güzeli mi olmam lazım? Burada karar vermemiz lazım. Ama teknik olarak mezoterapiler, cilt altına verdiğimiz vitaminler, sağlam doku, bağ dokusunu güçlendirmemiz lazım ki bu yaşlanmanın durması için tek neden bağ dokusu güçlülüğü. Bağ dokusunu güçlendirdiğimiz takdirde yaşlılığa elveda.
Yani bu e, ciltteki aslında lekelerimize de, yani e, lazerin de çok büyük etkisi var cildimizde. E, bu hangi sıklıklarla uygulanmalı ya da bunu e, yine kişiden kişiye göre değişir mi?
Seanslar hepsi kişiden kişiye değişir. Üç seansta çok iyi sonuçlar alıyoruz. Üç seansta daha yolun başındaymışız gibi kalıyoruz. Ve beraber çalıştığımız bir cilt yöntemi bu. O bakacak, o koruyacak, biz uygulayacağız.
Evet. Son sorumu soruyorum o zaman. Bir estetik uzmanı olarak keşke herkes bilse dediğiniz e, şey nedir?
Güneşten kaçmamız gerektiğini hepimizin bilmemiz gerekiyor. Güneş evet D vitamini olarak kabul ettiğimiz bir durum ama öğleden sonraki güneş cildinizdeki etkiyi görseydiniz inanın bir daha güneşe çıkmazdınız. Koruyucular her zaman cildinizi koruyacaktır. Ama yatmak, güneşlenmek artık belli bir yaştan sonra enerjimizi de alıyor ve var olduğumuz, beslediğimiz cildimizi de elimizden alıyor.
Çok güzel bilgiler verdiniz. Çok teşekkürler Songül Hanım.
Teşekkür ederim ilginiz, alakanız için.